Bu çirkin kızın adı Jo Kyung. Çirkin de olduğu için akrabaları tarafından alay ediliyordu. 8 yaşındayken bir akraba toplantısında onun çok çirkin olduğunu ve gelecekte estetik yaptırmak zorunda olduğunu söylüyorlardı. Annesi ise Jo Kyung'a sadece ders notlarının iyi olması gerektiğini ve güzelliğin bir önemi olmadığını söyler. O gün Jo Kyung televizyonda olay Jo Kyung'u derinden etkiler. Aradan 10 yıl geçti ama Jo Kyung'un görünüşü hiç değil. Zamanı gelir ve Jo Kyung'un dışarıda konuştuğu erkek, yani Hyeon Bin Oppa kafeteryada çalışıyordu. Önündeki arkadaşına o çok yakışıklı değil mi diye sorar ve yarın ona duygularımı itiraf edeceğim der. Arkadaşı ise emin değilim diye yanıt verir. Sonunda Jo Kyung'a yemek alma sırası gelir ve Hyeon Bin Oppa'ya yarın öğle yemeğinden sonra buluşma teklifi eder. Adamın adı çok uzun. O yüzden Oppa diyeceğim. Kızmayın. Oppa ise bunu kabul eder. Jo Kyung eve geldiğinde yarın aşkını itiraf edeceği Oppa'ya kurabiyeler hazırlamaya başlar. Yarın için öpüşme denemesi yapar ve kurabiyelerle birlikte duygularını döktüğü mektubu kutuya koyar. Ertesi gün Jo Kyung otobüse biner ve otobüsteyken okulun zorba ve güzel kızı otobüse biniyor. Herkes bu kıza yer verirken Jo Kyung'u eziyorlar ve kız bir erkeğin üstüne düşüyor. Erkek ise tiksinmiş bir tavırla Jo Kyung'u üstünden itiyor. Sınıfa geldiğinde otobüsteki zorba kız Jo Kyung'a sataşıyor ve Jo Kyung sınıfı terk ediyor. Zorba kız Jo Kyung'un Oppa'ya vereceği kutuyu açıyor ve içindeki aşk mektubunu okuyor. Sonra zorba kız Oppa'nın yanına gidip sen Jo Kyung'a layık değilsin. O çirkin bir ördeğe benziyor. Sense çok yakışıklısın diyor. Biraz sonra Jo Kyung Oppa'ya kutusunu uzatıp senden hoşlanıyorum. Benim sevgilim olur musun der. Oppa ise sen delirdin mi? Bir kendine bak. Böyle şeyler hazırlayacağına aynaya baksan iyi olur der ve hediye kutusunu elinden yere atıp gider. Ardından zorba kız ve arkadaşları gelip Jo Kyung'u kameraya kaydeder ve kurabiye dolu kutuyu başından aşağı dökerler. Eve dönerken zorbaların çektiği videonun sosyal medyada paylaşıldığını görür ve yorumlarda hayatımda böyle çirkin kız görmedim yazıyordu. Jo Kyung bu yorumlara çok üzülüp ağlar. Eve gelir ve annesine sana benzediğim için çirkinim, ne olur estetik yapmama izin ver der. Annesi ise ısrarla izin vermez. Ve dizinin başlıklarında kantindeki bir abla gibi der.
맛있게
Dizi biraz hüzünlü. O yüzden güldürmek istedim sadece. Aa, galiba Korece basket buradan Türkçe teşekkür ederim demek. Neyse, Jo Kyung uyurken makyaj videolarına denk gelir ve ertesi gün okula makyaj yapıp gider. Herkes ona palyaçoya benzediğini söyleyip alay eder. Eve geldiğinde zorbaların yaptıklarından bıktığını ve annesine okul değiştirmek istediğini söyler. Annesi ise zaten taşınıyoruz, eski evimize geri dönüyoruz der. Jo Kyung ise aşırı mutlu olur ve biriktirdiği okul parasını alıp kendine pahalı makyaj malzemeleri alır. Sonra makyaj videoları izleyip makyaj yapmayı öğrenir. Ama yanlışlıkla kaşını ortadan keser. Bütün gün aynanın karşısında yüzüyle uğraşır ve sonda sade bir makyaj yapıp gözüne lens takar. Ertesi gün yeni Kyung öğrenci bilgilerini alırken müdür yardımcısı Jo Kyung'un notlarına bakınca hayal kırıklığına uğradı ve Jo Kyung'un erkek kardeşinin notlarının güzel olduğunu söyleyip onu sevmeye başladı. Unutmayın, hayatta ders notlarından daha önemli şeyler vardır. Sonra odaya yakışıklı bir erkek girer. Jo Kyung bu erkeğin sesini daha önce duymuş gibi hissetti. Ve aslında bu erkek Jo Kyung'un çirkin zamanında zorbalandığı gün kendisini binadan aşağı atacakken onu yakalayan adam. Onu kurtaran adamın adı Lee Suho. Jo Kyung makyaj yapıp evrim geçirdiği için Suho onu tanıyamaz. Sonra okuldan dönerken kozmetik mağazasına giriyor ve eski okulda onu zorbalayan kızlarla karşılaşınca hemen oradan dışarı kaçtı. O sırada bir grup adam bir motosikletçiyi kovalıyordu. Motosikletçi dönerken yere yıkıldı ve Jo Kyung da irkilip yere düştü. Ayağa kalkıp motosikletçiye "İyi misin? Bir şeyin var mı?" dedi. O anda motosikletçiyi kovalayanlar yetişmişti. Seo Jun kaskını Jo Kyung'un üstüne atıp hemen kaçmaya başladı. Bu arada bu adamın adı Seo Jun ama serseriler onu yakaladı. Fakat o anda polis sireni çalmış. Seo Jun ve Lee Suho okulun en yakışıklı iki erkeği. Eskiden yakın arkadaşlardı ama şimdi birbirlerine düşman olmuşlardı. Sonra öğretmen geliyor ve Seo Jun'un sınıfa geldiğini açıklıyor. Tabii ki de Jo Kyung ve Suho da bu sınıfta. Öğretmen Suho'nun yanına oturmasını istiyor ama Suho ile düşman olduğu için onunla oturmuyor. Bir gün sınıfta doğum günü partisi düzenlenir ve bir çocuk Jo Kyung'un suratına pasta atar. Jo Kyung, yüzümü yıkarsam makyajsız çirkin suratımı herkes görür endişesiyle hiç kimse bana dokunmasın der ve panikle sınıftan kaçar. Yanlışlıkla erkekler tuvaletine girer ve hemen kapıyı örter ve şaşırtıcı bir olay gerçekleşir. Suho gelir ve hiç kimse görmesin diye Jo Kyung'un suratını ceketiyle örter ve oradan ayrılırlar. Sonra Jo Kyung, Suho bana neden yardım etti diye şüphelenir. Yoksa benim makyajsız yüzümü biliyor mu diye endişeye düşer. Bir gün Suho Jo Kyung'u arar ve çizgi roman dükkanında görüşelim der. Ertesi gün Jo Kyung makyaj stilini değiştirir ve okula gider. Suho'nun yanına gidip diz çöker ve yalvararak benim asıl suratımı hiç kimseye söyleme, ne istersen yaparım der. Az sonra Jo Kyung koridorda yürürken Seojun'a çarpar ve Seojun kaskım nerede diyerek onu köşeye sıkıştırır. Hatırlarsanız Jo Kyung kaskımı yarın getir der ve Jo Kyung'un gitmesine izin verir. Jo Kyung eve gelir ve kaskı aramaya başlar. Sonrasında kaskı erkek kardeşinin sattığını öğrenir. Ertesi gün Jo Kyung Seojun'a bir mektup verir ve herkes bunun bir aşk mektubu olduğunu sanır. Ama mektupta kaskın için üzgünüm, kardeşim onu ikinci el eşyalar sitesinde sattı diye yazıyordu. Seojun bu olaya çok kızar. Jo Kyung eve gittiğinde Suho'dan mesaj gelir ve ondan çizgi roman getirmesini ister. Jo Kyung evden çıkar, dükkandan çizgi romanı alır ve yola koyulur. Yolda bir grup adama çarpar ve yere düşer. Adamlar Jo Kyung yüzün çok çirkin, yolda yürürken başını aşağı eğ çünkü insanlara bakarsan senden korkarlar der. Ardından Suho'nun yanına dizi kanamış şekilde gelir ve çizgi romanı verir. Jo Kyung, sana gerçek yüzümü kimseye söyleme, ne istersen yaparım dedim ama bu kadarı da yetti artık der. Yağışta benden kitap istemen de acımasız, bu kadarı da olmaz artık der. Suho ceketini ona giydirir ve hemen ilaç alıp gelir. Dizine sürdüğünde bu anı Seojun görür. Ertesi almaya başlar. Sonra bir gün sınıf arkadaşı Jo Kyung'a bir erkeği gösterip çok tatlı bir çocuk, ona numaranı verdim. Yakında seni arar ve buluşma teklifi eder der. Oradan geçerken bu konuşmayı Suho duyar. Sonra sınıf arkadaşlarının ayarladığı erkek Jo Kyung'a sinemada buluşma teklifi eder. Çok geçmeden Jo Kyung ve bu erkek sinemada buluşurlar. Çok garip vallahi. Okulun en yakışıklı erkekleri seni ister ama sen başkasıyla buluşursun. Neyse, sinemaya ilk önce onları gizlice izlemek için Suho gelmiştir. Jo Kyung ve bu erkek sinemadan çıkarlar ve Suho görünmemek için reklam panosunun içine girer. Jo Kyung gider ve Suho bu erkeğin başka bir kızla buluştuğunu görür. Adamı tuvalete kadar takip eder ve onu tehdit ederek onun telefonundan Jo Kyung'a özür dilerim, benim bir kız arkadaşım var yazar. Az sonra Jo Kyung'un annesi okula gider. Jo Kyung'un ders notlarını gördüğünde sinirlenir. Koridora çıktığında o sırada Suho'nun babası gelir. Jo Kyung'un annesi Suho'nun babasının yakışıklılığı karşısında şaşkına döner ve ona seni parayla satın alırım diye espri yapıp imza ister. Jo Kyung annesini bu halde görünce utancından kaçar. Öğleden sonra deney dersinde Jo Kyung ve Suho birbirleriyle konuşmak istemezler. Jo Kyung dışarı çıkmak üzereyken Suho'nun onu tuttuğunu zannedip ona kızar ve beni bırak der. Ama arkasını döndüğünde aslında ceketinin kapıya sıkıştığını fark eder. Dersten sonra Jo Kyung, Seojun'un kız kardeşine makyaj yapmak için onların evine gider. Seojun ise Jo Kyung'un evlerinde olduğundan habersiz bir şekilde yarı çıplak şarkı söyleyerek salona girer. Arkasını döndüğünde Jo Kyung'u görür ve hızla odasına kaçıp rezil oldum diye bağırır. Jo Kyung ise hiçbir şey görmedim, endişelenme der. Seojun'un kız kardeşi onun adına Jo Kyung'dan özür diler. Jo Kyung, boş ver, benim erkek kardeşim de evde hep böyle dolanıyor der. Akşam olur ve Jo Kyung eve geldiğinde Suho'yu evde görür. Annesi Suho'yu babasına hayran olduğu için akşam yemeğine çağırmıştır. Jo Kyung'un erkek kardeşi ve Suho yemek için masayı hazırlarken Jo Kyung'un erkek kardeşi Suho'ya ablamı seviyor musun diye sorar. Suho ise evet seviyorum der. Erkek kardeşi dikkatli ol, ablamı incitme der. Suho asıl sen Jo Kyung'u incitme, ona kaba davrandığını duydum diye yanıt verir. Az sonra sofrayı kurarlar ve Jo Kyung'un annesi kendi elleriyle Suho'yu besler. Ertesi Suho gelir ve zorbalardan cüzdanı alıp Jo Kyung'a teslim eder. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara part 2 yazmanız yeterli. Bir de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.